Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça gramer ve irab tekniklerine devam ediyoruz ve nereye geldik? Müpteda haberle ilgili irab örnekleri. Evet, nemaziç enmuzecin çoğulu, modeller manasında aslında, numuneler, örnekler manasına da geliyor. İrab için daha çok bu kullanılıyor. Nemaziç fi irabil mübtedei vel haber. Müpteda ve haberin irabına örnekler. Müfret olarak gelen haberlerin irabı. Evet, müfret olarak ne demek? Yani tek kelime olarak gelen haberlerin irabı. Ve buna örnek. Mesela hayrul mali ma unfika fi sebilil hayri. Malın en hayırlısı nedir? Hayır yolunda infak edilendir, harcanandır. Şimdi burada hayrun, hayru değil mi? Mudaf olduğu için tenvinsiz okuyoruz. Hayru müptedadır. Dolayısıyla merfudur ve alametu raf'ihi, ref alameti eddammetu zahiratu fi ahirihi. Sonundaki açık dammedir ve huve mudaf ve bu aynı zamanda mudaftır. Mudaf olduğu için de tenvini tek harekeye düşmüştür. Peki el mali. Burada el mali mudafun ileyhtir ve dolayısıyla mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiratu fi ahirihi. Bunun cer alameti sonundaki açık kesredir. Ve ma ise, evet buradaki ma değil mi? Bu nedir? Şimdi bakacağız bunun irabına. Ma ismun mevsulün, ismi mevsuldür. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Şu son harfi hareketsiz olduğu için sükun üzere mebni diyoruz. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Ne olarak? Haberul mübtedei. Müptedanın haberi olarak. Bakın mübtedei böyle yazılmaz. Yani şu şekilde yazılıyor sürekli. Ama bazıları böyle bu hemzeyi altına da yazıyorlar. Hani kesreli gelmiş diye. Ama bunun sanki artık özel bir yazılışı olmuş o. Peki ne dedi buna? Haber dedi. Değil mi? Ve ismi mevsuldür. Haber olduğu için ref mahallindedir. Peki unfika, ma unfika dedi ya, bu da fi'lun madın, madı fiildir. Mebniyun lil meçhuli. Meçhul kalıptadır. Ve mebniyun alel fethi. Ve son harekesine bakarak da ne diyoruz? Fetha üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Ve neden iraptan mahalli yoktur? Hem mazi olduğu için hem de bu ma'nın sıla cümlesidir. Peki burada naib fail nedir dersek, madem ki bu meçhuldür, o zaman bir naibi fail olması lazım. O da damirun müstetirun cevazen, yani gizli gelmesi caiz olan zamirdir. Takdiruhu, müstetir zamirler için nasıl bir ifade kullanıyoruz? Takdir diyoruz. Takdiruhu huvedir. Evet, huvedir. Ye'udu ala ma ve nereye dönmektedir? Bu müstetir zamirler mutlaka öncesinde dönecekleri bir yer olması lazım. Bir açık bir şey olması lazım. O da ma'dır. Öncesindeki ma'ya dönüyor. Peki fi burada harfi cerdir. Cümlede nasıl geçti? Fi sebilil hayır diye geçmişti. Ve mebniyun ale sükun la mahalle lehu minel i'rab. Sebil ise ismun mecrurun bi fi. Evet, fi ile mecrur isimdir. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiratu fi ahirihidir ve huve mudaftır. El hayri fi sebilil hayri dediğine göre bu da mudafun ileyhtir ve mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiratu fi ahirihidir. Peki car ve mecrur için ne arayacağız? Bir müteallak bulmamız lazım. Yani fiil veya fiilden türemiş bir isim bulmamız lazım. Bu car ve mecrur fi sebili, yani bu ifade müteallikani bil fi'li unfika. Unfika fiiline müteallıktır. Onunla alakalı gelmiştir. Peki şimdi irabul cümel, cümlelerin irabı diyecek. Cümletu unfika fi sebilil hayr. Evet, bu cümle cümletun fiiliyetun, fiil cümlesidir. Fi mahalli evet, sılatil mevsuli ma. Ma'nın sıla cümlesidir. Dolayısıyla la mahalle leha minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Ve buna şöyle fi mahalliye gerek yok. Bu nedir? Sılatul mevsul doğrudan bakın sılatul mevsuli ma. Ma'nın sıla cümlesidir. Peki cümletu hayrul mali diye başlayan ve sonuna kadar, değil mi? Bütün cümle başka bir cümlenin parçası, öğesi olmadığı için cümletun iptidaiyetun veya biz buna ne diyoruz? Cümletun istinafiyetun diyoruz ve onların da iraptan mahalli bulunmuyor.
Noktatun nahviyetun mühimme. Önemli bir nokta. Bunu da kendimiz buraya eklemişiz. El haber huna müfred. Haber burada müfrettir. Yani tek isimdir. Leennehu ismun mevsulün. Evet. İsmi mevsul olduğu için. Peki el cümletul fiiliye, fiil cümlesi ise caet sılatan lil mevsul. Evet, mevsul için sıla olarak gelmiştir. El mutabakatu vacibetun beynel mübtedei vel haber. Mübteda ve haber arasında uyum vaciptir, gereklidir. El car vel mecrur leyse haberen müstakillen. Yani o tek başına bir haber değildir. Bel neyle beraberdir? Müteallak bil fiili, fiille alakalıdır. Peki bu yani önemli mi? Hayır, çok önemli bir not değil. Diğer cümle nedir? Kelamullahi devaul kulubi. Allah'ın kelamı kalplerin ilacıdır. Burada da bakalım müpteda hangisidir, haber hangisidir? Şöyle yukarıya aldık. İrabul kelimat. Önce kelimelerin irabı. Peki baştaki kelam nedir? Müptedadır, merfudur ve alametu ref'ihi, ref alameti eddammetu zahiratu fi ahirihi. Sonundaki açık dammedir ve huve mudaf. Aynı az önceki cümlede olduğu gibi mudaftır. Peki Allahi, bu da kelamullahi dediğimize göre lafzul celale diyoruz buna ve mudafun ileyhtir, mecrurdur ve alametu cerrihi, bunun cer alameti el kesretu zahiratu fi ahirihi, sonundaki açık kesredir. Peki kelamullahi devau ne dedi? Bakın devaul kulubi. Buradaki devau ne oldu? Haberul mübteda. Mübtedanın haberi oldu. Dolayısıyla merfudur ve alametu ref'ihi, ref alameti eddammetu zahiratu fi ahirihidir. Ve aynı zamanda bu ve huve mudaftır. El kulubi ise ne olmuştur o zaman? Mudafun ileyhtir ve mecrurdur ve alametu cerrihi el kesretu zahiratu fi ahirihi, sonundaki açık kesredir. Peki cümlelerin irabına bakarsak, cümletu kelamullahi devaul kulub, bu cümle cümletun ismiyetun ibtidaiyetun, yani baştan sona cümlenin tamamı iptidaiyedir. Yani bağımsız bir cümledir. Dolayısıyla iraptan mahalli yoktur. Peki diğer cümle ekmelun nasi men meleker ricale bi cemilil hisali.
İnsanların en mükemmeli kimdir? Cemilil hisal, yani güzel hasletlerle men meleker rical, insanlara sahip olan, insanları kendine bağlayandır. Peki burada da yine önce kelimelerle başlayacağız. Kelimelerin irabı diye ayrıca söylemeye gerek yok. Ve burada ekmelu yine ne oldu? Müptedadır, merfudur. Ref alameti sonundaki açık dammedir ve bu aynı zamanda mudaftır. En-nasi bu da mudafun ileyhtir ve dolayısıyla mecrurdur. Cer alameti sonundaki açık kesredir. Evet, men nedir? İsmun mevsulün, ismi mevsuldür. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Haberül mübtedei, müptedanın haberi olarak. Peki burada meleke, bu da fi'lun madın, madı fiildir ve fetha üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yoktur. Bunun faili nedir? Bunun faili damirun müstetirun cevazen, yani gizli gelmesi caiz olan müstetir zamirdir. Takdiruhu huvedir. Yaudu ala men. Mene dönmektedir. Peki buradaki ricale demişti. Bu da mef'ulün bihtir, mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu fi ahirihi ve sonundaki açık fethadır. Peki buradaki el ba'u tek olan harfi cerler nasıl verilecek? Bu şekilde elif lam takısıyla beraber verilir. El ba'u yani bi harfi de harfi cerdir. Kesre üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yoktur. Bir şöyle bakalım. Cemil nedir? İsmun mecrurun. Mecrur isimdir. Ne ile? Bil bai, bi harfiyle ve bunun da cer alameti sonundaki açık kesredir. Bu aynı zamanda mudaftır. Çünkü neye mudaf olmuş? El hısali, hısale mudaf olmuştur. Hısal, hasletler manasında, özellikler ve bu da mecrurdur. Cer alameti açık kesredir. Ve buradaki car ve mecrur yani bir cemil ifadesi nereye müteallıktır? Bir fiille alakalı veya fiilden türemiş isimle alakalı gelmesi lazım. O da melekeye müteallıktır. Peki cümlelerin irabı için ne diyecek? Burada ekmelun nas diye başlayıp sonuna kadar giden cümle, yani cümlenin tamamı iptidaiyedir ve iraptan mahalli yoktur. Meleke rical diye devam eden cümle ise fiil cümlesidir ve bu Nedir? İrab'dan mahalli bunun da yoktur. Bu sılatul mevsul, yani ismi mevsulün sıla cümlesidir. Neydi o ismi mevsul? Men idi. Evet, burada belki hatırlayacağımız burada haber müfrettir. İsmi mevsul olarak gelmiştir. Fiil cümlesi sıla cümlesidir. Müpteda haber arasında uyum gereklidir. Peki burada kaldık. Gelecek bölümde diğer örneklerle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.